Cem Küçük, koronaya iyi geliyor diye ilaç reklamı yapan ünlüler. Aralarında Seda Sayan da var, Şeyma Subaşı da. Seren Serengil de var, Seda Akgül de. Neymiş? Bir ilaç varmış, Covid on dokuza iyi geliyormuş. Milleti böyle kandırıyorlar. Yazıklar olsun size. Milletin duygularıyla böyle oynanır mı? Ercüment Ovalı daha aşıyı bulmadan iki milyon adet bulduk, ürettik dedi. Hayvanlar üzerinde Ağustos ortasında denemelere başlayacağız dedi. Ya bir kişi çıkıp hocam sen ne yapıyorsun demedi, diyemedi. Arkadaş, Covid on dokuz bir virüs ve virüsü yok etmek için aşı lazım. Aşı yoksa virüs geçmez. Dünyanın en iyi doktorları bile temkinliler. Aşıyı bulmak zaman alacak diyorlar. Bizde maşallah aşıyı bulmayan bir ben kaldım. Herkes o kadar emin ki kendinden. Yahu bilimle şaka olur mu? Karşımızda ciddi bir hastalık var. Hasta olup iyileşenler neler anlatıyorlar? Bilsek bu sıkıntıyı yaşayacağımızı elimizi camdan bile sarkıtmazdık diyen bile var. Şimdi bu kadar önemli meselede hala milletle dalga geçen var. Ayıptır, yazıktır. İsimlerini yukarıda yazdım. Bu isimler bir ürünün koronavirüse iyi geldiğini söyleyerek reklamını yapıyorlar. Ardından ürünün bakanlık onayında olmayan ruhsatsız olduğu ortaya çıktı. Araştırmadan, bilmeden bir ilaç Covid on dokuza iyi geliyor denir mi? Cehaletin bu kadarı inanın fazla. Tepkiler artınca ürünün sosyal medyada reklamını yapan isimlerden biri olan Seda Sayan, eczanede satılıyor dedi. Eczacılar Odası bu iddiayı anında yalanladı. Şikayetler artınca Ticaret Bakanlığı harekete geçti ve ürünün tanıtımı gerçekleştiren ünlü isimlerle ilgili soruşturma başlatıldı. Altı ünlü ismin her birine yüz dört bin lira para cezası verildi. Biri çıkıp da özür dilemedi. Milletin sağlığıyla oynuyor bu cahil tayfası. Sağlık bu. İşin şakası yok. Bu isimlerin milyonlarca takipçisi var. Tanıttıklarını sorgulamadan gidip alan var. Ya bu sahte ürünü alanlardan birisi ölse ne olacak? Bu ayakkabı mı? Gömlek mi ki tanıtımını yapıyorsunuz? Bakın bu sahte ürünün tanıtımını yapanlar Amerika'da olsa kariyeri bitmişti. Örnek mi? Doktor Mehmet Öz. Mehmet Öz'ün yerle bir olan kariyeri. Amerika'da yaşayan Mehmet Öz'ün kariyeri yerle bir oldu. Nasıl mı? Anlatayım. İlk olay iki bin on birde oldu. Mehmet Öz, süpermarketlerde satılan elma suyundaki arsenik oranının çok yüksek olduğunu iddia edince Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi ile ters düştü. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi karşı atağa geçti ve halka endişelenecek bir durum yok mesajını internet sitesi ve Facebook sayfasına koydu. Doktor Öz, elma suyundaki arsenik oranının yanlış ölçülerek düşük gösterildiğini savunurken, Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi ise Türk Doktor Mehmet Öz'ü organik ve inorganik arsenik arasındaki farkı göz ardı etmekle itham etti.
Bu iş çok büyümedi ama Öz ilk darbeyi almıştı. İkinci olay iki bin on dörtte oldu. Mehmet Öz diyet ürünlerini mucize ilaç diye tanıttı. Ancak kullananlar zayıflamadığı gibi bazı organları da bozuldu. Bunun üzerine A B D Senatosu Öz'ü ifade vermeye çağırdı. O kadar sert sorular soruldu ki Öz cevap bile veremedi. Mehmet Öz'ün tüketicileri korumakla sorumlu Federal Ticaret Komisyonu tarafından A B D Senatosu'nda ifadeye çağrılması Amerika'da geniş yankı uyandırdı. A B D'li yetkililer Öz'ün izlenme rekorları kıran gündüz kuşağındaki T V programında zayıflama ürünlerinden mucize ilaç diye bahsetmesini dolandırıcılık ve halkı reklam yoluyla kandırma olarak nitelediler. Demokrat Partili Claire McCaskill, yeşil kahve çekirdeği, ahududu, ketonu ve Garcinia Cambogia haplarıyla ilgili Doktor Mehmet Öz ve ürün satışı yapan firma temsilcilerine şu soruyu sordu. Öz'e T V programında yaptığı konuşmaları hatırlatarak doğru olmadığını bilmenize rağmen nasıl ucuz bir şov yapıyorsunuz? Elinizde bir kanıt var mı? Bunlarla ilgili bildiğim tek deney Hindistan'da üretici firma tarafından parayla yaptırılmış dedi. Mehmet Öz utanıp sıkılarak bu diyet ürünlerinin işe yarayıp yaramadığı konusunda henüz bir sonuca varmadım deyince kariyeri yerle bir oldu. Uzunca bir zaman ekrana çıkamadı. Kariyerini daha yeni yeni topluyor. O da Fox News'e çıkarak. Kendisini Trump ve bazı cumhuriyetçiler dışında ciddiye alan yok. Eski halinden eser yok şimdi. Korona dolayısıyla Trump'ın hoşuna giden cümleler kurdu. Trump da kendisini bir iki övdü. Öz hala aklını başına almamış. Yine bazı ilaçları övüyor. Amerika ile Türkiye'nin farkı şu. Halkı reklam yoluyla kandırma her yerde var ama orada ünlülere sert yaptırım var. Bizde göreceksiniz bu ünlülere bir şey olmayacak ve halkı başka ürünlerle kandırmaya devam edecekler.